Adam 1000 lira kazanacağım diye 5 yıl Pro Arena'da banlandı. Daha garibanı yok. Oğlum çok üzücü bu arada ya. Bence Oğuzkan'ın çok iyi potansiyeli var. Adam bilmiyorum ya. Mesela Oğuzkan meme kişiliği olduğu için gözünüze çarpmıyor olabilir ama ben çok saygı duyuyorum Oğuz'a. Çünkü adam banlandı. O kadar sezon oynamadı. Sonra geldiği ilk sezonda EU Masters yaptı. Direkt aşırı saygı duyulası bir şey. Bence daha çok konuşulması lazım. <laughs> İlk defa sevilen köpek. Ama gerçekten çok saygı duyulası bir şey ver. Destekleyin Oğuz'u. Yapması çok zor bir şey. Gerçekten o kadar uzun yıllar, o kadar uzun sezonlar oynamadıktan sonra geldiğin ilk sezon kötü bir takımı EU Masters'a çıkarmak çok büyük saygı duyulası bir şey. Bir de bunu karın tokluğunu oynarken ya garibanlık öldürecek beni şimdi. Ya Albatros 5 senin yüzünden öldüm ya. Kısmi ünlü e-sporcudan hafıza kaybı. Tamam, fokus fokus. Benle ne alakası var, chat trolledi. Ya sen de üste çıkmaya çalışıyorsun şöyle gariban gariban mesajlar yazarak. Ya sen nasıl kendini kıyaslayabilirsin Oğuz'la garibanlıkta ya? Ya chat'e şey yazdın. Ben gariban bir adamım yazdın Oğuz Kan'ı tagleyerek. Nasıl üste çıkmaya çalışıyor görüyor musunuz? Albatros 35. Trolledik clear'ı. E'yi cooldown'a soktuk. Gariban <laughs> tier list gelir mi? Karşımızda Gwen Jungle var. Nerf'lerden sonra Gwen Jungle'a karşı kazanmak kolay iş. Clear'ı gayet normal bir zamanda bitirdik ya. Bir 5 saniye kazanabilirdik sadece. Bot dive'ımız var. Bir şey oluyor. Flash'ı var. Bu bizim Soraka ne kadar iyi oynuyor. LoL'den oyunu. Kime flash atarlarsa sıkıntıdayız ama o atmalarına gerek kalmadı. Öyle bir Q attım ki. Adamlar şok oldu mesela attım Q'ya. Oğlum flash'ı yok mu adamın? Yokmuş. <clears throat> Şimdi topside camplerimize gidiyoruz. Double crab alacağım. İlk level 6 olacağım. Şu ana kadar kusursuz oynadık oyunu. <clears throat>
I speak only truth.
Karşı jungle'dan hafıza kaybı. Adam mental öldü bu arada.
I cannot.
Pushlarımı invade deneyecek de atabiliyor mu onu? Atamıyor.
An enemy has slain.
Bitti adamın oyunu. Level 6 avantajını nasıl kullanabilirim acaba ya? Ejder alabilirim, en kolayı o gibi. Karşı jungle top'a açılırsa belki Gromp'una da invade atabilirim de o daha düşük ihtimal. Burada double scuttle sonrası base atıp top açılmak kötü mü olurdu? Neden base atmadın? Tekrar clear attığını açıklar mısın?
The night.
Çünkü bu maç Lich Bane daha mı iyi ya? Neyse, Dark Seal'ı bekleyelim. <laughs> Beklemem lazım aslında. Çünkü camplerim çıkıyordu. Tekrar clear atıp campleri resetlemek daha iyiydi. Şu an çok iyi base'im var. Adamın hiçbir base'i yok. Adam tekrar base atmak zorunda kalacak. Benim kaybettiğim tempoyu adam base atınca kazanacağım. Ve adamla karşılaştığım şu an herhangi bir savaş bizim için win. Campleri çok geç, geç resetlerdim. Eğer base atıp top'a açılsaydım. Worth olmazdı. Bot dive'ımız da var. Ya bot dive ya Gromp invade. Çok fazla opsiyonum var. Ya da ejder alabilirim.
Moon also rises.
Adam yeni aldı Gromp'u. Soraka gelirse 2 ve 3 bile atabiliriz. Adamlar paylaşmak zorunda bu wave'i.
My eyes.
Burada oynamaya devam edebiliriz de Akshan geliyor.
I see you.
Oynamıyor muyuz burayı? Oynayalım. Neden oynamıyoruz takım arkadaşlarım?
They could.
Yani Crab'i salacağım bu adamı kesmek için. Flash'ı daha gelmedi. <laughs> Çok iyimser bir ulti. Ultim olsa şuranın winlik.
Shut down.
Gitmeyeceğim. Bencil oynama işi. Top'a gidersem yardımsever oynuyorum.
Only truth.
YouTube'dan geliyorum. YouTube videolarında böyle sahneler yok. Kesiliyor mu bu sahneler?
No moon rise.
<clears throat> Mid dive. Dive dive dive. Gelin.
An enemy has been slain.
Base'e neden gitti bizim adam?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Devam. Oynamıyor mu benimle adam?
You have slain an enemy.
Vallahi oynamak istemedi. Neden bilmiyorum. Keserdik ikisini de. Burayı da keseriz de.
An enemy has been slain. You slain an enemy.
Jhin'i geçirmemek lazım. Adamın nicki Belvet Bahçeli.
Shut down.
36K sadakat hanemize hayırlı olsun yazıyor.
Destroyed a turret.
Hayırlı olsun King.
Ally has been slain.
Ne kadar tank bu adam ya. Gwen buradaysa ölüyorum. Oynasam mı?
An ally has been slain.
1 HP. Top'a neden gitmedi acaba Aphelios? Adamın temposu da çok kötü Sion'un. Mid dive iyi duruyor. Ama oyunu da kaybedebiliriz mid dive atarken. Oyunu fiesta yapmamız lazım. Karşı comp kötü değil. Bir level diff'teymişiz jungle'la. Bu Cannon Wave'de top dive bakabiliriz ya da invade bakabiliriz. Invade bakacağım da çok iyi de durmuyor açıkçası. Burada savaş olacak kesin. Adam top'ta. Çok kötü attım ya Q'yu.
You are
Güzel, adamın 3 camp'ini de alacağım burada. Base atmış. Neden base atmış acaba? Ben camp'lerini dönmeye devam eder diye düşünüyordum. Belki Sion durdurmaya çalışabilir beni. Hala zamanım var.
Nasıl ölmedi o adam ya? Çıkmak zorundayım ama. Red öldü.
Rampage.
<laughs> Parmaklarım tuşa basamadı.
An enemy has been slain.
Kuşlarım alıyorsa bari redimi de alsak adam gitmek zorunda kalmasam oraya.
Destroyed a turret.
Eğleniyor musunuz bari? Fail yapınca. Şöyle hedefe kitle olacaksın bak. Adam content creator. Tam bir content creator. Win burası win. Geri ping atma. Win burası yalan <laughs> sıktık yine ya. Ama bilmiyorum, adam Q, E, M flash attığını çıkmam gerekiyordu. Adam çok mutlu şu an bak. Viskisini yudumluyor şu yayını izlerken. Çıkaracağı contentleri şimdiden kafasında planlıyor. Yarın böyle 10 tane mesaj gelecek bana Albatros 35 videonu yaptı diye. Insta'dan. Jhin'in flash'ı yok. Ödetmemiz lazım adamın attığı flash'ı. Adama süreceğim mesela. Kuleye sürermiş gibi yapıp adama sürme işi. Hop zınk. Adamı kesersen word.
Destroyed a turret. You have slain an enemy.
Tamam word. Flash'ın olmayışını cezalandırdık. İntikamımızı aldık chat. Neji varken word mü? Tabii ki değil kanka ya. Tam 2 dakika ciddi oynayıp bitirelim şu maçı artık, değil mi? Taptan bota petleyelim. Atakan geliyor. Tek flash engage'ime biter maç. Levo repliğidir bu da. Bilir misiniz? Tek flash'ıma biter maç. Levo Riven oynarkenki repliği. Tek flash'ı bitirelim. Adamın flash yok. Tek flash'ıma bitmedi de bu da bize Atakan veriyor olması lazım. 4 ve 5 olacak. İnsanların buraya gelmesi lazım. Güven çalabilir yoksa. Gelmezlerse 1800 vuruyorum. Tamam. Güven gelmedi çalmaya. Ya sonra çıkması lazım da çıkmıyor. Akşam geldiği için mi çıkmıyor acaba? Bir alakası yok. Çıkabiliyormuş.
Adam flash atar diye, yoksa biliyorsunuz. Sonraki item Zhonya. Ondan sonra Shadow Flame düşünüyorum.
Embrace the night.
Ya kanka ne skill tutturamıyoruz. İki fail yapıyoruz. Siz de abartıyorsunuz yani.
Your team has destroyed an inhibitor.
İki böyle sağ solu Q atıyorum. Abi skill tutturamıyoruz. AD kasalım. Abi Redemption al. Abi support item almaya ne zaman başlıyoruz? M neden resetlenmedi? Adamı Q'ye tutturdum. M resetlenmesi lazım sanki. Adam ölse bile.
My eyes are open. An ally has been slain.
Adamı E'ye atabilirdim. Neden atmadım? Bu adamın flash'ı geldi. Bu sefer predictleyemedik ama.
Deny me no longer.
Base atalım ya. %100 bitiyor base atarsak. Abi 2-3 maç daha atar mısın? Moralim bozuk. Üzgünüm brom. Başka bir güne. Yarın çalışmam lazım. Maalesef uyku düzenini yok edemiyorum.
You are dominating. An ally has been slain. Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Şimdi tek atmayı mı denesek?
Has destroyed a turret.
Atabiliyormuşuz. GG. Güzel maçtı bence ya. KDA'mız hiç estetik gözükmüyor ama. 17'ye 4 olsa çok estetik gözükürdü.
YouTube gitmez ya bu maç. Kötü maçtı bence. Poppy mi oynasak yine? Poppy. Midimiz Sion gösteriyor. Midimiz Sion gösterdiği için alalım. <laughs> Bu draft ne bizim? Dodge'lanır mı bu maç? Dodge'lanır gibi. Broken Blade gelmiş bize. Ivory AD. Supportumuz Jun sanırım. Karşı bot lane LEC bot lane'i. Bota petlemeye zorlayabilirim belki. 1v1'i kazanıyorum. Electrocute oynuyor. Ward almak istiyorum.
Question.
<laughs> Ya oğlum mal mal şeyler yazmayın chat'e ya. Ghostlayıp chat'e yazanları banlasana. Hendrix mod varsa. Adam merak etme gerekli bilgileri yazacağım chat'e yazıyor. <laughs>
My quarry won't escape.
Adamlar swap atmış. Büyük ihtimalle ward'u nehrin ortasına attı. Belki mi atabilirim.
This
Smite'ı da attı. Bu çalıyı şuradan almam lazım. Bu duvarı.
prowling on two legs felt strange.
1v1'i kazanabilir bu arada. Görüyor beni. Smite yok. Kurtlarına gidecek de belki yakalayabilirim. Kurtlarından.
Instinct.
Geç gelip bunu da %50 deneyebilir. Ward'u nereye attı acaba? Buraya atmış olması lazım. O kurtlarını da bıraktı.
An ally I am always
Bot side'ında. Top'a petleyecek sonucunda, ben bota petliyorum. Ama bayağı öne geçeceğim camp olarak. Bot invade'ini atamaz bence ya. Bard'ın durumuna bağlı da. Büyük ihtimalle atamıyor. Takımdan korumasını isteyelim camplere. Bayağı bir free zamanı olacak ama gank atmak için. Alacağı camp olmadığı için.
stumble.
Bir adam tüm Türkiye ekran başında yazdı. Belki golemlerimi invade atabilir. Bu benim için o kadar iyi olmadı bu arada çünkü o bütün camplerini resetledi. Ben küçük camplerimi daha geç resetledim. Uzun vadede benim hala önüme geçebilir. Bot dive'ımız var diye pingler geliyor. Çok istemiyorum o dive'ı ama. O dive'ı ben göremedim.
There you are. Leave now. I will not warn.
Top dive bakıyor. Atamaz ama. Flash'ı var Kled'in. İyi flash attığı sürece atamıyor.
An ally has been
Ah, nasıl yedi? Kestik.
An ally has been slain.
Güzel dodge attı adam.
How long can you survive outside your goal?
Benim için hala iyi ama Rumble'ın kondisyonunu bilmiyorum sadece. Buraya gelirse kötü olabilir ama Gromp'unu alabilirim diye düşünüyorum. Gördü beni. Tamam, küçük camplerini resetlemesi çok önemli olmadı bu top'ta olan olaydan dolayı. Belki Aatrox bana bakabilir burada. Tek sıkıntı o. Bot side'ımı açılacağım. O da kurtlarına ya da kuşlarına açılacak. O da camplerine geç gideceği için çok sıkıntı olmadı. Top'a pet diyor. Belki ejder alabilirim top'a pet dediği için. Jhin'in kondisyonu da iyi.
An ally has been slain.
Soft of paw.
Ejder'e gitmeyeceğim ya.
Life circles on.
Topside camplerine gideceğim. Crab'i vermek istemiyorum. Yoksa benden çok daha hızlı altı olup invade yiyebilirim devamında. Ya golemlerime ya da redime, kuşlarıma. Ejder'e başlayabileceğim bir zaman değil bu.
My family.
Keseriz gibi. Dark Seal'ım var. Karşı bile invade'imizin de olması lazım Kled ultisiyle.
Jungle never sleeps. The trap is
%50'yi kazanıyor ama. Devamı yok gibi. Topside camplerine gidelim.
fears from poacher's bone.
<laughs> Sylas 3-3. Adamın KDA'ya bak. Oyunun kaderi botta belli oluyor ya. Ben bota petlemem lazım aslında.
Hunter or
Bota yardım etmem lazım bir şekilde. O da bota petliyor. Belki ejder alabilir burada. Beni gördüğü anda, gördüğü yerde tek atıyor. Burada bot side camplerimi bile verebilirim çünkü gidersem tek yiyeceğim yani. Kaçırdığım spear'a bak. Gitmeyecek bot side camplerime tahminimce. Tamam. Şimdi tek yeme ihtimalim daha az.
this day.
Bu item'la. Çok canım olacak ama hala full combo atarsa tek yiyorum.
I do not question. No hiding. Come, useful. My quarry won't escape.
Oynayalım buraya. Buradan geçebilir misin? Geçemezsin bence. Kuşlarımı invade gelebilir.
Belki Gromp'un da invade'imiz olabilirdi. Kled'in move'laması lazım onun için.
Flawless hands need a spear.
Qiyana bot.
Rampage.
Gromp'una invade atsam gelebilir. Ejder'de olduğunu düşünebilirim ama.
Grave of all who trespass.
Belki. Riskli bayağı bu yaptım. Ejder'deymiş. O yüzden sıkıntı yok.
You trespass. Prowling too late.
<laughs> Sylas 3-7. Çok kötü attım lan Q'yu. Bot side camp'leri çıkacak.
An enemy is
Bizim Sylas'la hiç aynı sayfada değiliz ama. Adam sanki böyle oyunda programlanmış. Ben nereye gidersem oranın tersine git diye.
An enemy is dominating.
I am always needed.
Bu adamı kesebileceğiz mi? 1 ve 2 mi atacak yoksa?
An ally has been slain. An ally has been slain.
Bari adamı kesmeme yardım et.
Dominion.
Böyle oynayacaksan.
Enemy has been slain.
Invade diyeceğim bot side'ıma gidersem. Hatta bu kule altında bile yiyebilirim.
Patience.
Bu oyunun kaderi çoktan belli oldu gibi ya. Oyunun nasıl etki edebilirim bilmiyorum. Edemem yani. Hiç hata yapmıyorum ama oyunda bir şey de yapmıyorum. Kazandırmaya yardımcı olacak. Yapamıyorum çünkü. Burada da invade diyebilirim.
They pack needs.
Yani
I am the wild.
şu an gidebilirim. Qiyana'yı görüyorum. Gitsem de bir şey değişmeyecek.
An enemy is unstoppable. Turret plating will soon fall.
I take only. I'll put you down.
FF. Adam direkt <laughs> solo uzatıyor ya.
Future.
Yapacak hiçbir şey yok.
An enemy has been slain.
Soft of paw.
Bota gitmem lazım. Ben gidene kadar
Kiana.
An ally has been slain.
ultisi yok.
Denemem lazım ya. Ama yani çok Q tutturursam işe yarıyor sadece. Öyle bir deneme.
Goes on.
Öleyim.
Guide me home.
Tutturduk adamı. <laughs> GG. Ama 113 farmla bitirdik. Güzel oldu. Yabancıya gitmedi.